Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Hayallerle, dualarla dünyayı kucakladıkça çoğalsın mutluluklar. Bir çocuk bir dünyada. Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Bir çocuk bir dünyada.
Sevgili arkadaşlar, Diyanet TV ekranlarına Bir Çocuk Bir Dünya'ya hoş geldiniz. Bugün nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Güzel bir hafta sonu diliyoruz sizlere. Sevgili arkadaşlar, bugün stüdyomuzda yeni misafirlerimiz var. Arkadaşlarımızla sohbet edeceğiz. Telefon bağlantılarımız olacak. Oyun oynayacağız ve her bölümde bizlere eşlik eden Dünya da burada. Ona da bir merhaba diyelim. Merhaba Dünya. Evet, Dünya hazır, misafirlerimiz hazır. Bizler hazırız, sizler de hazırsanız Bir Çocuk Bir Dünya başlıyor. Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da stüdyomuzda bugün kimler bizlerle? Zeynep Serra, Gül Ahsen, Muhammed Özkan, Yiğit Efe ve Cemre. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Çok iyi görünüyorsunuz. Sohbet için hazır mısınız? Biz de hazırız Dünya'yla, değil mi Dünya? Hazırız biz de sohbet etmek için. Sizi o zaman sohbete başlıyoruz. Zeynep Serra'yı alkışlarla mikrofona çağırıyoruz. Zeynep Serra, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Seni tanıyabilir miyiz Zeynep Serra? Kaç yaşındasın? Neler yapmayı seviyorsun?
5. Jimnastik.
Jimnastik yapmayı seviyorsun. Gidiyor musun jimnastiğe?
Evet.
Jimnastikte ne yapılıyor? Hareketler mi var?
Evet.
Evet, spor yapmayı seviyorsun o zaman.
Evet.
Başka hangi sporlar var bildiğin, gördüğün?
Balerin. Bale.
Peki yürüyüş de bir spor mudur? Hani mesela yürüyüş yaparız ya, o da bir spor olabilir mi?
Olabilir.
Olabilir. Hareket etmek vücudumuz için çok iyi değil mi?
Evet.
Peki Zeynep Serra, başka neler yapıyorsun? Bir günün nasıl geçiyor?
Resim yapmak.
Resim yapmayı seviyorsun. Çok güzel. Peki o zaman en çok sevdiğin 3 tane renk nedir? Merak ettim.
Mor, pembe, mavi.
Evet. Mor, pembe ve mavi. Mor renkte bir meyve geldi mi aklına?
Böğürtlen.
Böğürtlen. Çok güzel. Benim de mor üzüm geldi aklıma.
<laughs>
Peki Zeynep Serracığım, okulda neler yapıyorsun?
Boyama, oyun,
En çok sevdiğin oyun nedir? Çok sevdiğin bir oyun var mı? Arkadaşlarınla böyle oynayınca çok keyiflendiğin, eğlendiğin.
Cemre ile annecilik oynamak.
Nasıl? Gülünce anlayamadık. En çok sevdiğin oyun? Evcilik mi?
Cemre ile deniz kızcılık oynamak.
Cemre ile arkadaşınla oyun oynamak. Okulda neler yapıyorsunuz? Mesela dersleriniz neler? Gününüz nasıl geçiyor?
Elif B T S.
Kur'an-ı Kerim harflerini öğrenmeye başladınız. O zaman ilk 5 harfi bize sayabilir misin?
Evet.
Ekran başındaki arkadaşlarımız da duysunlar.
5 Elif T S C.
Elif, B, S, Cim. 5 harfimiz oldu. İlk 5 harfimiz. Elif nasıl bir harf?
Dümdüz çizgide.
Çizelim mi bir tane şöyle beraber seninle? Yukarıdan aşağıya doğru.
Evet.
Dimdik. Evet, Elif ilk harfimiz.
Evet.
Zeynep Serra, bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da ne okumak istersin? Ne hazırladın?
Halime'nin evinde.
Başlayabilirsin. Biz de dinliyoruz.
571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti. İlk sözü ümmet. Dedesiydi Abdullah, annesiydi Amine, süt annesi Halime. Doğdu cennet evinde, bastı da yaşı kaldı bir tek başına, inci gibi annesi üzüntüden ağladı.
Zeynep Serra'ya teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine alıyoruz. Evet, arkadaşlarımızla sohbetimize devam ediyoruz. Arkadaşımız Gül'ü alkışlarla mikrofona çağırıyoruz. Hoş geldin Gül. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Seni tanıyabilir miyiz? Kaç yaşındasın?
5.
5 yaşındasın. Neler yapmayı seviyorsun Gül Ahsen?
Resim
Resim yapmayı seviyorsun. Senin çok sevdiğin 3 tane renk var mı? Resim çizerken çok kullandığın.
var.
Neler onlar? Hangi renkler?
Turuncu, pembe, mor.
Turuncu, pembe ve mor. Peki şimdi böyle turuncu rengi dediğimde aklına hemen böyle hop diye bir meyve geldi mi?
Geldi.
Ne? Hangi meyve geldi?
Portakal
Portakal geldi. Rengi turuncu. Peki turuncu başka bir meyve daha var mı?
var.
Ne?
Mandalina.
Mandalina. Bir tane de ben söyleyebilir miyim Gül? Havuç. O da turuncu renkte değil mi? Peki Gül Ahsen, okula gidiyor musun? Okulda neler yapıyorsun?
Okula gidiyorum. Ders çalışıyorum. Oyun oynuyoruz.
Evet.
Yemek yiyoruz.
Böyle dolu dolu geçiyor vakit. Peki sen bugün Bir Çocuk Bir Dünyada ne okuyabilirsin?
La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur. Hz. Muhammed onun kulu ve Resulüdür.
Evet, alkışlıyoruz. Çok güzel okudun. Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun? Gül Aslan, gidiyor musun? Peki arkadaşımızı alkışlarla yerine alıyoruz. Evet, telefonumuzun ucunda bir arkadaşımız var. Bakalım kiminle sohbet edeceğiz? Alo.
Alo.
Elif, hoş geldin Bir Çocuk Bir Dünya'ya.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Elif'ciğim, seni tanıyabilir miyiz? Kaç yaşındasın? Bizi nereden arıyorsun?
Ben 6 yaşındayım.
6 yaşındasın. Bizi nereden arıyorsun?
Uşak'tan.
Uşak'a sevgilerimizi gönderiyoruz. Bugün Uşak'ta hava nasıl Elif'ciğim?
İyi.
İyi.
Yani güneşli.
Yani güneşli, birazcık mı güneşli?
Yok.
Güzel bir hava.
Tam güneşli.
Tam güneşli, ne güzel. Peki Elif, bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da hangi güzelliği paylaşacaksın?
Halime'nin evinde şiirini okuyacağım da.
Başlayabilirsin Elif'ciğim, biz de dinliyoruz.
Halime'nin evinde bereketli bir çocuk, nur dolu bu hanede sevgiden bir tomurcuk, sevinir onu gören, içi dolan neşeyle, sütsüz keçiler bile süt verirler sevgiyle.
Çok güzel okudun şiiri. Seni çok öpüyoruz. Allah'a emanet ol, hoşça kal. Peki arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Stüdyoda sohbetimize devam ediyoruz. Arkadaşımız Muhammed Özkan'ı alkışlarla mikrofona çağırıyoruz. Muhammed Özkan, hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Seni tanıyabilir miyiz? Kaç yaşındasın?
5.
5 yaşındasın. Dünyada gösterdi 5 sayısını. Muhammed Özkan, neler yapmayı seviyorsun? Bir günün nasıl geçiyor?
Resim yapmayı, oyun oynamayı, televizyon izlemeyi seviyorum.
En çok sevdiğin oyun nedir?
Askercilik.
Askercilik. Peki bir asker selamı duydun mu? Askerler selam veriyor mu? Nasıl yapıyorlar? Evet.
Böyle.
Böyle bir selam veriyorlar. Çok güzel. Peki Muhammed Özkan, okulda neler yapıyorsun?
Ders çalışıyorum. Boyamayı, resim yapıyoruz.
Hı hı.
Oyun oynuyoruz.
En çok sevdiğin ders ne?
Boyama.
Boyama. O zaman çok sevdiğin 3 tane renk nedir?
Kırmızı, yeşil, sarı.
Evet. Evet. Sarı. Her birinden mesela önce kırmızı bir meyve geldi mi aklına?
Elma.
Elma. Yeşil renkte bir meyve geldi mi aklına?
Armut.
Armut geldi. Bir de sarı mı demiştin? Sarı renkte bir meyve düşününce
Söylüyorum.
söyle.
Muz.
Muz. Çok güzel, alkışlıyoruz. Üç renkte de üç meyve söyledin bize. Peki bugün Bir Çocuk Bir Dünyada ne okumak istersin?
Saygılı çocuğum.
Saygılı Çocuk şiirini biz de dinlemek istiyoruz. Başlayabilirsin.
Ben saygılı çocuğum. Kimseye kötü davranmam. Herkese selam verir, kötü sözler kullanmam. Arkadaşlarımı çok sever, onlarla iyi geçinirim. Annemi, babamı, öğretmenimi hep sayar, söz dinlerim.
Alkışlıyoruz. Çok güzel bir şiir. Saygılı Çocuk. Çok güzel öğrenmişsin. Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Makine mühendisi.
Ne yapıyor makine mühendisleri?
Makineler yapıp onları tamir ediyor.
Tamir ediyorlar. Peki sen hiç makine mühendisi gördün mü?
Bazen çocukta görüyorum.
Televizyonda görüyorsun. Sen de büyüyünce makine mühendisi olacaksın. Peki makine mühendisi olduğunda şu makineyi yapacağım dediğin bir makine var mı? Düşündün mü hiç, hayal ettin mi?
Bir tane bir makine yap.
Nasıl bir makine?
Gemiye benziyor. Gemi zaten ama ağ tutmamıza gerek yok.
Evet. Evet.
Altına ağ ekleyeceğim.
Ağ tutma makinesi mi olacak? Balık tutmak mı kolaylaşacak? Çok güzel. Muhammed Özkan'a teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine alıyoruz. Evet arkadaşlar, sohbetimize devam ediyoruz. Arkadaşımız Yiğit Efe'yi alkışlarla mikrofona çağırıyoruz. Yiğit Efe, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi.
Çok iyi görünüyorsun. Seni tanıyabilir miyiz? Kaç yaşındasın?
5.
5 yaşındasın. Sen neler yapmayı seviyorsun Yiğit Efe? Günün nasıl geçiyor?
İyi.
İyi geçiyor. Mesela günün içerisinde ne olursa senin için iyi bir gün oluyor.
Evde boyama yapmayı seviyorum.
Evde boyama yaparsan o gün senin için iyi bir gün mü oluyor? Ne kadar güzel. O zaman boyaları ve renkleri çok seviyorsun. Doğru mu anladım? En çok sevdiğin 3 renk nedir?
Kırmızı, sarı, mavi.
Evet. Evet. Mavi. Çok güzel. Deniz ne renk Yiğit Efe?
Mavi.
Denizlerimiz mavi renkte. Çok güzel. Peki annene yardım eder misin sen?
Evet.
Nasıl yardım edersin? Ne yaparsın?
Mutfakta Bir şeyleri toplayınca ben yardım ediyorum.
Ah ne güzel bir davranış. Bunun için alkışlıyoruz seni. Annen de çok mutlu oluyordur. Değil mi? İşler de böyle kolaylıkla hızlıca bitiyordur. Aferin sana. Yatağımızı da toplar mıyız? Toplamalıyız değil mi?
Ben salonda yatıyorum.
Düzen. Salonda yatıyorsun. Yattığın yeri topluyorsun değil mi? Koltuğundaki battaniyeyi.
Çünkü bizim koltuğumuz çok ağır, annem düzeltiyor.
Evet, çok güzel. Sen de hemen böyle annene yardım ettiğin için annen de çok mutlu oluyordur. Bunun için seni bir daha alkışlıyoruz. Peki Yiğit Efe'cim, bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da ne okumak istersin?
Rabbena.
Rabbena duasını okuyacaksın. Başlayabilirsin.
Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbena firli ve li valideyye ve li müminine yevme yegumul hisab.
Alkışlıyoruz. Ne kadar güzel dualarımız. Sen de çok güzel öğrenmişsin. Kim öğretti bu duaları sana?
Okulda öğrendim.
Okulda öğretmenlerine de teşekkür ediyoruz. Sen de çok güzel öğrenmişsin. Peki Yiğit Efe'ye teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine alıyoruz. Geçebilirsin. Evet, telefonumuzun ucunda bir başka arkadaşımız var. Arkadaşımızı tanıyalım bakalım. Alo.
Alo.
Faruk Emir, hoş geldin Bir Çocuk Bir Dünya'ya.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Sizlerle böyle sohbet edince daha daha mutlu oluyoruz. Seni tanıyabilir miyiz? Kaç yaşındasın?
5.30.
5,5 yaşındasın. Neler yapıyorsun Faruk Emir?
Okula gidiyorum.
Evet.
Var.
Okula gidiyorsun. Dersler, etkinlikler var. En çok sevdiğin bir tane etkinlik var mı? Söyleyebilir misin?
Deney.
Ne etkin? Ha, deney etkinliği. Çok güzel. Peki bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da ne okuyacaksın?
Lilâfi Kureyş.
Başlayabilirsin besmele çekip.
Bismillahirrahmanirrahim. Lilâfi Kureyş, lilâfihim rihleteşşitâi ve's-sayf. Felyâbudu rabbe hâzel beyt ellezî et'amehum min cû'in ve âmenehum min havf.
Sadakallahül azim. Çok güzel okudun Kureyş suresini. Seni çok öpüyoruz. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.
Görüşürüz.
Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Stüdyoda son arkadaşımızla sohbetimize devam ediyoruz. Arkadaşımız Cemre'yi alkışlarla mikrofona çağırıyoruz. Hoş geldin Cemre.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
İyi görünüyorsun. Elbisen ne renk senin?
Lacivert, sarı, pembe, beyaz,
Evet. Evet. Pembe, beyaz,
mavi,
mavi. Bütün güzel renkler var böyle. Tokalar ne renk?
kakalar pembe, rengarenk.
Rengarenk. Çok güzel. Peki seni tanıyabilir miyiz? Kaç yaşındasın?
4.
4. Dünya 4 sayısını görebilir miyiz? Evet, tam 4 yaşında Cemre. Cemre'cim sen neler yapıyorsun? Buraya gelmeden önce nasıl hazırlandın? Bir anlatır mısın?
Evde annem elbisemi giydirdi ve ben çorbamı giydirdi.
Evet.
Ondan sonra da annem kendisi giyindi. Ondan sonra saçımı yaptı. Ondan sonra da bütün arkadaşlarım geldi. Ondan sonra da otobüs geldi. Ondan sonra da
Sonra da buraya mı geldiniz?
evet.
Burayı nasıl buldun? Sevdin mi?
Evet.
Dünyanın renkleri nasıl? Güzel mi?
Güzel.
Hangi renkler var dünyamızda?
Yeşil.
Evet. Mavi.
Lacivert.
Koyu mavi, lacivert de diyebiliriz. Ama sanki biraz koyu mavi mi?
Evet.
Evet, sarı mı şapkası, ayakkabıları da var bak.
Evet.
Evet, peki Cemre'cim okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Neler yapıyorsun okulda?
Okulda yeşil boyamalar.
Evet.
Ondan sonra
Sen bütün renkleri tanıyorsun, öğrenmişsin.
oyun
Ne kadar güzel. Meyvelerin de renklerini biliyor musun Cemre?
biliyorum.
Kırmızı renkte bir meyve geldi mi aklına?
Geldi.
Ne?
Çilek.
Aa evet, çilek. Başka var mı kırmızı renkte meyve?
Evet.
Ne var?
Mesela
Ne var?
şey var.
Mesela, ne var mesela?
Evin çatısı var.
Evin çatıları da kırmızı renkte oluyor. Peki, bugün Cemre Bir Çocuk Bir Dünya'da ne okuyacaksın? Bizim için bir şey hazırladın mı? Bir şiir?
Hazırladım.
Ne okuyacaksın?
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm şiirini okuyacaksın. Biz de dinlemek istiyoruz. Başlayabilirsin.
Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Bu da güzel kelam. Yaşasın İslam. Elimizde Kur'an, kalbimizde iman. Bir Allah'a inanan, Müslümanım Müslüman.
Alkışlıyoruz. Çok güzel okudun. Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun Cemre? Karar verdin mi?
Öğretmen.
Öğretmen olmak istiyorsun. Cemre'ye teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine alıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, stüdyoda arkadaşlarımızı tanıdık. Onlarla sohbet ettik. Programımızın bu bölümünde sizlerle bir sevimli dostumuzu bilmeye ve bulmaya çalışacağız. Hep beraber izliyoruz.
Sen kimim bilin bakalım.
Yaklaşık 1 kilo ağırlığında ve 30 santim boyundayım. Çalılıklı orman ya da büyük park ve bahçelerde yaşarım. Dikenlerimdir en bilinen yanım. Fakat anneme sorarsınız ben onun pamuk yavrusuyum. Nemli yerleri severim. Toprak içine açtığım tüneller veya kaya kovuklarıdır benim evim. Dünyanın pek çok ülkesinde varım. Havalar soğuduğunda ise kış uykusuna yatarım.
Evet, şimdi alalım tahminlerimizi. Zeynep Serracığım, sevimli dostumuz ne olabilir? Seyrettik. Neydi? Sevimli dostumuz ne olabilir?
Kedi.
Kedi dedi. Muhammed ne olabilir?
Kirpi.
Kirpi. Gül?
Kirpi.
Kirpi dedi. Cemre'cim ne olabilir sevimli dostumuz?
Aslan.
Aslan dedi. Ne olabilir?
Kaplan.
Kaplan. O zaman hep beraber şöyle ekrana doğru bakalım. Sevimli dostumuz neymiş?
Ben bir kirpiyim.
Evet, neymiş sevimli dostumuz? Kirpi. Evet, tahminleri aldık. Sevgili arkadaşlar, hiçbir yere ayrılmayın. Oyunumuzla devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da eşleştirme oyunumuzla devam ediyoruz. Oyun köşemdeyim. Arkadaşlarımızla oyunumuzu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, burada sevimli güzel mesleklerimiz var ve benim elimde de ne var? Bir tane palet var. O meslekleri kullananların kullandığı araçlar ya da giydikleri kıyafetleri var. Şimdi paleti kim giyer? Dalgıç. Götürelim mi? Eşleştirmeye başlamış olalım. Evet. Böylece oyunumuz başladı. Zeynep Serra'yı alkışlarla çağırıyoruz. Zeynep Serra, madenciler yerin altından kömür çıkartırlar mı?
Evet.
Hadi kömür arabasını götürelim.
Madenci var mı?
Evet, en başta değil mi? Kartımız nerede? Madenciyi bulalım mı? Bak burada. Madenci nerede? Evet, şapkası var, feneri var. Evet, Zeynep Serra'yı alkışlarla yerine alıyoruz. Gül Ahsen'le devam ediyoruz. Gül Ahsen, itfaiyeciler itfaiye arabasıyla giderler mi yangın söndürmeye?
Evet.
Hadi götürelim arabayı.
Kedi kurtarmaya falan.
Nerede? Orada. Evet, Gül Ahsen'i de alkışlarla yerine alıyoruz. Muhammed Özkan'la devam ediyoruz.
Astronotlar neyle giderler uzaya? Uzaya. Evet, götürelim. Ortasından tutalım mı Muhammed Özkan? Daha kolay olur. Evet, Muhammed Özkan'ı da alkışlarla yerine alıyoruz. Yiğit Efe ile devam ediyoruz. Doktorlar ambulansla mı giderler hastalarının yanına? Acil bir durumda. Evet, hadi götürelim ambulansı.
Son bir tane kaldı, bu çok.
Evet, Yiğit Efe'yi de alkışlarla yerine alıyoruz. Cemre ile devam ediyoruz. Cemre, boyacılar boya yaparken boya kutusu kullanırlar mı?
Evet.
Evet, hadi götürelim mi boya kutusunu?
Çünkü boya kutusu olmazsa boyayamazsın.
Evet, çok güzel. Cemre'yi de alkışlarla yerine alıyoruz. Şimdi soruyoruz sizlere, sevdiniz mi bu güzel eşleştirme oyunumuzu?
Evet.
Çok güzel oynadınız, kısa sürede eşleştirdiniz. Alkışlarımızı gönderiyoruz sizlere. Evet sevgili arkadaşlar, arkadaşlarımızla oyunumuzu oynadık. Şimdi veda zamanı. Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da güzel, keyifli, renkli bir bölümün daha sonuna geldik. Gelen arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Onlara hediyelerimiz var. İlk arkadaşım Zeynep Serra'yı alkışlarla çağırıyorum. Dünyadan balonunu alabilirsin.
Kırmızı.
Tamam, gel böyle. Seni tanıdığımız için çok mutlu olduk. Böyle durabilirsin.
Ben de.
Gel Zeynep Serracığım. Ve Gül Ahsen'i alkışlarla çağırıyoruz. Zeynep Serracığım, buraya gelebilir misin? Buradayız. Veda edeceğiz arkadaşlarımıza. Gül Ahsen, seni tanıdığımız için de çok mutlu olduk. Sen de arkadaşının yanına gel.
Gülersen ikimiz de kırmızı.
Muhammed Özkan'ı da alkışlarla çağırıyoruz.
Balon buraya doğru. İki tane.
Muhammed Özkan, seni tanıdığımız için de çok mutlu olduk.
Ben gülen.
Sen de böyle gel arkadaşının yanına ve Yiğit Efe'yi alkışlarla çağırıyoruz.
Ama beni kapatıyorsun ama göremiyorum.
Gel böyle.
Benimki gülen yüz.
Yiğit Efe, seni tanıdığımız için de çok mutlu olduk. Sen de gel böyle arkadaşının yanına ve Cemre'yi alkışlarla çağırıyoruz.
Gül çıkartıyor. Çok güzel değil mi?
Cemre'cim, sen de gel böyle. Seni tanıdığımız için de çok mutlu olduk. Böyle gelebilirsin. Hep beraber ekran başındaki arkadaşlarımıza veda edelim. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek dileği ve duasıyla. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya.
Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Hayallerle, dualarla dünyayı kucakladıkça çoğalsın mutluluklar. Bir çocuk bir dünyada. Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Bir çocuk bir dünyada.